Mutfağımdan, evimden herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle iftar saatine az kalmışken hızlıca yemek yapayım dedim. Şöyle her şeyden az vardı arkadaşlar. Şöyle beş adet patatesim var. Bunları soydum, yıkadım tertemiz. Ve içine tuz koyuyorum arkadaşlar. Şöyle tuzumu koyuyorum, karıştırıyorum ve hafif kızartacağım arkadaşlar. Şöyle güzel beşamel soslu bir fırında kaşarlı, kıymalı patates yapacağım arkadaşlar. Yağım hepsini alacak patatesleri. Evet arkadaşlar, patateslerim kızara dursun. Şöyle. Burada soğanım var arkadaşlar. Biberim var. İki çeşit kırmızı yeşil biberim var. Şöyle az bir şey de arkadaşlar kıymam var. Değerlendireyim dedim. Ee, çok lezzetli oluyor bence. Patateslerim kızardıktan sonra kıymasını kavuracağım arkadaşlar. Zeytinyağıyla birlikte. Sonra da beşamel sosunu hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, patatesim kızart, kızarırken ben hemen kıymasını, soğanını kavurayım. Tavama zeytinyağı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle beş yemek kaşığı anca ve kıymamı koyuyorum hemen. Kıymamı güzelce kavuracağım. Yani az kıymalarla da güzel yemekler yapabiliriz arkadaşlar. Buzluktan çıktığı için orta kısımları halen daha dondu arkadaşlar. Yani şu an bir beş dakika önce aklıma geldi bu yemeği yapmak. Şimdi soğanını koyuyorum arkadaşlar. Bir tane büyük soğanım vardı arkadaşlar benim. Baharatta da istediğinizi koyabilirsiniz. Ben karabiber, pul biber, salça koyacağım ve bir çay bardağı da su, su ekleyeceğim arkadaşlar. Biberim var, sarımsağım var gördüğünüz gibi. Onları da ekliyorum. Hemen şipşak yapıyoruz yemekleri. Patatesim de kızarıyor şu an. Şöyle biraz tuz ekleyeceğim arkadaşlar.
Çünkü biber salçam da benim tuzlu olduğu için az koyuyorum. Evet, içim kavrulsun. Bir yandan ben artık beşamel sosumu da başlayayım kenarda. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yarım kaşık da salçam var arkadaşlar. Onu da koydum. Hemen diğer baharatlarını da koyuyorum. Pul biber koyuyorum. iki kaşık acı olsun. Şöyle karabiberim var. Şöyle az bir şey de arkadaşlar kimyon koyacağım. Böyle et yemeklerinde, kıymalı yemeklerde kimyon yakışıyor. Kırmızı pul biberiniz varsa ondan da koyabilirsiniz. Ve arkadaşlar ben e, su koyacağım şimdi. Şöyle bir çay bardağı da suyum var arkadaşlar. Zaten içim hazır. Patatesim de hazır. Şimdi bir iki dakikada suyla kaynasın arkadaşlar. Hemen ben patateslerimi de artık alıyorum. Fazla kızartmayacağız arkadaşlar patatesleri. Şöyle sizin için. Bu şekilde olacak arkadaşlar patatesler. Yeterli bu kadar kızartmak. Evet arkadaşlar, artık benim kıymalı iç harcım hazır, pişti. Şimdi patatesiyle buluşturacağım. Evet arkadaşlar, şimdi iç harcımdan koyuyorum üstüne patateslerin. Çok kolay bir yemek ve çok da lezzetli arkadaşlar. Bunu tavukla da yapabilirsiniz bu arada. Hani sadece kıyma şart değil. Aynı işlemi tavuğa da yapacaksınız. Evet arkadaşlar. Benim artık beşamel sosuna geçeyim arkadaşlar.
Geç.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi beşamel sosuna geçtim. iki yemek kaşığı tereyağı koyuyorum arkadaşlar. Ve iki yemek kaşığı da un koyacağım. Ya da iki iki buçuk kaşık, şimdi tereyağına göre ayarlayacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi ununu koyuyorum. Şöyle tepeli bir şekilde iki buçuk kaşık un koyacağım arkadaşlar. Benimkiler beşamel sosunu biraz fazla seviyorlar. O yüzden unumun kokusu çıkana kadar karıştıracağım arkadaşlar. Sonra üzerine üç bardak sütüm var. Ve üzerine tuz ve karabiber. Soğuk süt arkadaşlar. üç bardak soğuk süt koyacağım. Topaklanmaması için hemen karıştırıyorum. Zaten soğuk süt olduğu için hemen açılıyor. Evet, diğer sütü de koyuyorum hemen. Karabiber ve tuz ekleyeceğim şimdi. Karabiber çok yakışıyor. Şöyle göz kararı arkadaşlar. Bunu da sizde yani. İsteyen koyabilir, isteyen koymayabilir. Şöyle yarım kaşık da tuz koydum arkadaşlar. Şimdi artık böyle devamlı karıştırarak sosumu hazırlıyorum. Ve gördüğünüz gibi hiç bırakmadan arkadaşlar sosumu karıştırıyorum. Çünkü topak topak olmaması gerekiyor. Evet, gördünüz arkadaşlar, benim artık beşamel sosum hazır. Artık bakın kıvamı da tam istediğim gibi oldu. Artık ben ocağımın altını kapattım. Şimdi patatesimin üzerine dökebilirim. Evet, artık yemeğim beşamel sosuyla buluşuyor arkadaşlar.
Tam da geldi sosum. Yani hemen fırın arkadaşlar, iftara şöyle bir on dakika kala ben süreceğim. Kaşar peynirini o zaman rendeleyeceğim. Çünkü sıcak sıcak yenilen bir yemek. Zaten iftara da bir saat gibi bir saat kaldı. Hemen bunu bir kenarda dursun. Artık çorbamı yapayım. Evet, kenarda dursun artık bu. Evet arkadaşlar, şimdi ben beşamel soslu kıymalı patates yemeğimi fırına atıyorum arkadaşlar. Şöyle bir on beş dakika durursa yeter. Daha sonra da arkadaşlar şöyle kaşar rendeledim. Onları ilave edeceğim. Şimdi fırına yolculuğunu uğurluyorum yemeğime. Evet arkadaşlar, fırından çıkarttım ve ben şimdi kaşarını koyuyorum arkadaşlar.
Çavuşoğlu, A B D Genelkurmay Başkanı Mike Milley'in Kuzey Suriye ziyaretine de tepki gösterdi.
Şimdi kaşarlarım eriyene kadar, üstü kızarıncaya kadar fırında bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim fırından e, beşamel soslu kıymalı patates yemeğim fırından pişti. Şu an çok sıcak. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Herkese afiyet olsun. Mutfağımdan hoşça kalın.
Yeni yatırımların önünü açan, milletimize kazan.
Artvin'de Çoruh Nehri üzerine inşa edilen Yusufeli Barajı'nda su seviyesinin yükselmesiyle ilçenin büyük bölümü sular altında kaldı.